Sizinle Twitter'da trendlere giren e, garip bir e, hesaptan bahsedeceğiz. Anita Kaver'den. Açıkçası ben bu hesabı bilmiyordum ama araştırdığımda e, çok farklı noktalara uzandığını gördüm. E, Twitter'da Anita Kaver isimli yaklaşık on yıldır olan ve e, Google üzerindeki ön bellekten hesabını kapatmış şu an Twitter'da. Google üzerindeki ön bellekten baktığımda yaklaşık on beş bin takipçisi olan bir hesap gördüm. Bu e, hesap İspanya'da yaşadığı annesiyle beraber ama daha sonradan işte e, Müslümanla İslam'a yöneldiği ve bununla beraber Twitter'da çeşitli bir e, çevre oluşturduğu söylenen bir hesap. Çoğu insan da e, bu Anita Kaver isimli e, kıza yardım etmeye çalışmış. Ancak dün e, Twitter'da paylaşılan bazı olaylar sonrası on yıldır bu e, hesabı kullanan kişinin aslında sahte olduğu ve e, sahte bir hikaye yarattığı söyleniyor. Olayın aslı buraya dayanıyor. Bu da Fatma isimli bir hesabın e, paylaştığı flood'dan aslına bakarsanız e, ortaya çıkıyor. Burada da Fatma isimli hesap. E, burada birçoğunuzun Anita ile muhabbet etmiş, ettiğinizi e, tahmin ediyorum ve bir defalık yazıyorum. Bu konuyu bir daha açmayacağım demiş. Öyle birisi aslında yokmuş. İstanbul'da yaşayan aile baskısı yüzünden on yıl boyunca başkasının hayatını oynamaya karar veren bir sahtekarmış. Tweetiyle uzun bir e, flood var. Onun linkini video açıklamasında e, koyacağım. Olay bu şekilde e, cereyan ediyor ve Twitter'da bir anda gündeme girmeyi başarıyor. Yaklaşık otuz bin tweet atılmış bu konuyla alakalı. Çoğu da anlamamış tabii olayın neyle alakalı olduğunu. Yine başka bir tweette de Anita Kaver isimli birisi vardı burada. İspanya'da yaşadığını söylüyordu. Annesi hastaymış. Oruçlarını, komşularını, karantinayı falan anlatıyordu oralardan. Yani tatlıydı, arkadaş olmuştuk neredeyse. Fake'miş meğerse. Hem dünya yalan hem de Twitter diye bir e, tweet atmış başka bir kullanıcı. Burada tabii e, Fatma isimli hesabın attığı e, flood içerisinden bazı iki tane daha tweet seçtim. Dediğim gibi flood çok uzun, linkini bırakacağım. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Ee, burada da aynı zamanda Anita ile Fatma isimli hesap e, bir süre mesajlaşmış. Hatta Anita e, bir arkadaşına e, İstanbul'a geldiğini ispatlamak için Fatma ile buluştuğuna dair bir tweet bile yaptırmayı başarmış. Onunla ilgili e, telefon ve mesaj görüntüleri de var Flood'un e, içerisinde. Tabii Anita böylesine mağdur bir insan olarak kendini e, lanse edince bayağı bir destek de bulmuş aslında. İnsanlar yardım etmeye çalışmışlar.
Ve e, bunun ardından da aslına bakarsanız olaylar gelişiyor ve e, Anita isimli hesabın fake olduğu ortaya çıkıyor. Fatma'nın sonunda da burada hepinizden özür diliyorum. E, benle samimi görüştüm diye onunla yakınlık kurmuş, inanmış e, olduğunuzu görüyorum. Ama inanın günlerdir bunun mahcubiyetiyle kabus görüyorum. Beni kandırmasından çok ki benle bir yıldır samimi, sizi kandırırken beni alet etmiş olması diye e, Flood'u bitiriyor. Burada da şöyle bir olay var. Çoğu insan yardım etmeye çalışıyor ama bir yandan onunla hiçbir şekilde görüşemiyor İstanbul'da olmasına rağmen. Tabii e, belki başkalarına da yaptırmıştır. Fatma isimli hesaba İstanbul'da görüştük diye tweet attırınca e, pek çok kuşkusu olan insan da aslına bakarsanız bu şüphesini gideriyor ve Anita'nın aslında gerçek olduğunu tamamen kanaat getiriyor. Ama Fatma isimli hesap bunun peşine düşerek e, olayı ortaya çıkartıyor. Bir diğer noktada e, Fatma isimli e, hesabın anlattığı pek çok e, üzücü olayı aslına bakarsanız Anita e, kendisine uyarlamış, kendi hayatına uyarlamış ve o şekilde tweetler atmaya, insanlarla konuşmaya devam etmiş. E, belki başka insanların da yaşadığı sıkıntılardan yola çıkarak onları uyarlamış olabilir. Bu da yine Flood içerisinde bahsediliyor. Dediğim gibi Flood çok uzun, buraya tek tek koymak istemedim. Ama olayın aslı bu şekilde cereyan etmiş arkadaşlar.